Köpek balıkları gerek solunum sistemleri gerek yollarını bulmalarını sağlayan manyetik alıcıları, gerekse hızlı yüzme yetenekleriyle birer yaratılış mucizesidirler. Allah, bütün canlıları olduğu gibi köpek balıklarını da eksiksiz bir şekilde yaratmıştır. Beyaz köpek balıkları avlarını gözleriyle takip ederek yakalarlar. Sıcak mercan kayalıklarında gezindiklerinde bu canlılar için hiçbir sorun yoktur. Avlarını kolaylıkla görürler. Ancak serin okyanuslarda gezindiklerinde beyaz köpek balıklarının soğuktan görüş yeteneklerinin etkilenmesi beklenir. Çünkü normal şartlar altında soğuk suyun etkisiyle kimyasal işlemler yavaşlar. Dolayısıyla hayvanın gözlerinin hızla hareket eden avını takip etmekte çok ağır kalması gerekmektedir. Ancak köpek balığı hiçbir zaman böyle bir problem yaşamaz. Çünkü beyaz köpek balıklarının gözleri kendileri gibi soğukkanlı değildir. Bu köpek balığı türünde vücut kaslarının ısısı direkt olarak gözlere aktarılır. Bu sayede çok hızlı hareket eden balıkları, hatta fok balıklarını bile rahatlıkla yakalayabilirler. Peki görme duyuları suyun içindeki hareketleri takip edemeyecek kadar zayıf olan diğer tür köpek balıkları nasıl avlanırlar? Bu sorunun cevabı köpek balıklarının yapısındaki mükemmel yaratma sanatından açıkça anlaşılmaktadır. Bütün canlılar ısı dışında elektrik de yayarlar. Karada yaşayan bir canlının bu akımları hissetmesi zordur çünkü hava bir yalıtkan görevi görür. Ancak suyun içinde durum farklıdır. Elektrik doğal bir iletken olan suyun içine akar. Dolayısıyla bu elektriği hissedebilen bir canlı son derece etkili bir duyuya da sahip olmuş olur. İşte köpek balıkları da bu avantaja sahip olan canlılardandır. Bu canlılar sudaki tüm titreşimleri, suyun ısısındaki değişimleri, tuzluluk oranını, özellikle de hareket halindeki canlıların yol açtığı elektrik alanındaki küçük değişiklikleri bile hissedebilirler.
Köpek balıklarının vücutlarında içi jöle benzeri bir maddeyle dolu çok sayıda oluk mevcuttur. Bu oluklar yoğun olarak köpek balığının kafasına yerleştirilmiş olmasına karşın balığın tüm vücudu boyunca da dağılmıştır. Lorenzini ampulleri olarak adlandırılan bu özel organlar mükemmel birer elektrik algılayıcısıdır. Köpek balıkları ve vatozlar bu algılayıcılarını kullanarak avlarını bulurlar. Bu organlar başın ve hayvanın yüzündeki sivri kısmın üstünde bulunan gözeneklere bağlıdırlar ve elektrik algılayıcısı olarak son derece hassastırlar. Böylece köpek balıkları bir voltun yirmi milyarda biri büyüklüğündeki akımları bile hissedebilirler. Bu muazzam bir güçtür. Bunu bir benzetmeyle anlatalım. Evinizdeki kalem pilleri düşünün. bir buçuk voltluk bu pillerden iki tanesini birbirinden üç bin kilometre uzağa koyduğumuzda köpek balıkları bu pillerin yaydığı akımı hissedeceklerdir. Buraya kadar izlediklerimiz köpek balıklarının olağanüstü derecede kompleks vücut sistemlerine sahip olduklarını göstermektedir. Köpek balığının bu özellikleri gibi evrenin her köşesinde Yüce Rabbimizin üstün ilmini bize gösteren deliller vardır. Bu deliller, üstün güç sahibi Allah'ın benzersiz ilmini gerektiği gibi takdir etmemize, onu düşünüp şükretmemize birer vesiledir. Allah bu gerçeği Kur'an'da şöyle bildirmiştir. Allah gökten su indirdi. Ölümünden sonra yeri onunla diriltti. İşitebilen bir topluluk için bunda gerçekten bir ayet vardır. Sizin için hayvanlarda da elbette ibretler vardır.